Nebiyan Dağı, Samsun'un on dokuz Mayıs ilçesinde yer alan bir dağdır. Ormanları, yaylası ve suyu nedeniyle ilçenin ziyaret noktalarından biri olup Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca turizm merkezi olarak belirlenmiştir. bin iki yüz yirmi dört metre yüksekliğindeki dağ aynı zamanda dağcılık, yamaç paraşütü gibi spor dalları için tercih noktalarındandır. Kızılırmak Deltası diğer adıyla Bafra Ovası. Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü yerde taşıdığı alüvyonlarla oluşturduğu delta ovası ve sulak alanlar kompleksidir. Samsun ilinde on dokuz Mayıs, Bafra ve Alaçam ilçeleri sınırlarındadır. elli altı bin hektarlık alanıyla Türkiye'nin en büyük deltalarından biridir. Kızılırmak Deltası Samsun'a otuz kilometre mesafede bir doğa cennetidir. Delta'da bulunan su basar ormanları ilkbaharda tabanı tamamen suyla kaplanan yaprak döken ormanlardır. Kızılırmak Deltası UNESCO Dünya Mirası geçici listesine girmiştir. Bir kuş cenneti olan bölge Kızılırmak Deltası'nın Karadeniz sahilinde doğal özelliklerini koruyabilmiş en büyük sulak alandır. Deniz, ırmak, göl, kumul, sazlık, bataklık, orman ve tarım alanları gibi hayat ortamlarını sağlıklı bir ekosistem içinde bir arada bulundurması, Bafra Kuş Cenneti'ne biyolojik bakımdan zenginlik ve çeşitlilik sağlamıştır. Türkiye'de bulunan dört yüz yirmi kuş türünden üç yüz kırkı bu bölgede görülmüştür ve bu türlerin yüz kırk adedi bu alanda üremelerini gerçekleştirmektedir. Tekkeköy Mağaraları Arkeoloji Vadisi, Samsun'un Tekkeköy ilçesinde yer alan ve yerleşim geçmişi eski taş çağına dek uzanan arkeolojik sit alanıdır. bin dokuz yüz kırk birde ilk kez İsmail Kılıç Kökten başkanlığındaki bir heyet tarafından araştırılmaya başlanan vadide çok sayıda tarih öncesi mağara, sığınak ve düz yerleşim yeri keşfedilmiştir. Geçmişi eski taş çağına dek uzanan buluntular arasında taş yontma yöntemiyle elde edilen ok ve mızrak uçlarıyla baltalar, kesici ve kazıyıcı aletler de yer almaktadır. Eski taş çağı aletlerinin yanı sıra Tunç çağına ait çömlek, küpe, bilezik ve iğne benzeri gereçler de bulunmuştur. Bu buluntuların biçim ve teknikleri Orta Anadolu seviyesinde olmakla birlikte kemikten elde edilmiş aletler Orta Anadolu ve Batı Anadolu'da bulunan benzerlerinden ileri bir seviyededir. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında sit alanı ilan edilen Tekkeköy mağaralarında son yıllarda turizm ekonomisine kazandırılması amacıyla çalışmalar yapılmış ve iki bin on üç yaz turizm sezonunda ziyaretçilere açılmıştır.
Kabaceviz Şelaleleri Samsun'un Çarşamba ilçesinde bulunmaktadır. Samsun il merkezinden yaklaşık otuz iki kilometre mesafede yer almaktadır. Kabaceviz Şelalelerinden akan su yaklaşık altmış beş metre yükseklikten dökülmektedir. Ziyaretçilerine doğa yürüyüşü, dağcılık, foto safari gibi etkinlikler sunmaktadır.